Selam YouTube. Bugün Uncharted 4'ten ikinci bölümden devam ediyoruz. En son hapishanede kalmıştık.
Por tu culpa, pendejo.
Birinci bölümü izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim.
Hey, duş alma şansın var mı?
Çok keyifliydi.
Kayate.
Sen hapishaneye mi geldin lan dün ben izlemediğim kısımda? Ha gerçi
Evet.
Günaydın beyler.
hapishanedeydim daha doğrusu.
Yoksa akşam mı oldu?
Dövüştüm falan.
Evet,
Anlaşıldı.
Ben tam orada gittim.
dövüştük falan.
Hey sersem. Yukarı çık hadi. Yanımda bir mahkum var. Hadi kapıyı aç.
Seslendirmeler falan iyi bu arada harbi. Ben anlamadım.
Hey, seni görmek güzel.
Bizi küçüklüğümüzü mü izlettiler ilk başta?
Maya hoş geldin.
Hey, gringo. Vi lo que hiciste a Gustavo.
Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo.
Tipini siktiğim.
Te lo mostraré cuando regrese.
¡Ey, Vargas! Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos de él.
Çekil. Yürü. Çekilin sersemler.
Kimse yok önünde çekil çekil diye.
Hey, hey. Tranquilízate.
Hayranların var gibi görünüyor.
Evet, bana bayılıyorlar.
Tipe bak.
Hadi kapıyı aç.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Bu bir sürpriz.
Oyun
Tamam.
¿Qué está mirando?
Hayır amigo, hayır.
Çekil. Bunu ben hallederim.
Bien.
İyi mi biraz daha?
İyidir ya böyle. Daha yeter zaten üstüm.
Şu anda bırak oradan gideceğim ben. O bırakmıyor ki gidelim.
Beni nereye götürüyorsun ki?
Görürsün.
Buradan gidemiyoruz. Aslında gideceğimiz bir yer var da işte. Ben dedim belki giderim bir yerden.
Hayır hayır. Oradan değil.
Aa, pekala.
Aptal. Ben buraya kadar yürüdükten sonra mı söylüyorsun? Kelini siktiğim.
Önden buyur.
Evet, gayet profesyonelce.
Biz nereye götürüyor lan bu?
Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor.
Binaya.
Ha?
Sola dön.
Tamam, dönüyorum.
Sağa dönsem ne olur?
Diğer solun.
Derhal.
Bekliyor orada. Tamam.
Buradan.
Buradan mı?
Buradan diyor. Nereden olduğunu söylemiyor.
İşte geldik.
Pekala. Tamam, şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Aa, bu bizden lan.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
<laughs> Hadi ama Vargas, anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si.
Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu.
Ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az 400 milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Gunsway.
Evet. Evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin?
Hı. İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa işte, umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Bu acaba ne? Ben tam anlamadım.
Ne? Ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Ah, Tanrım, o bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz.
Ben filmini izlediğim için ama bunun tek oyunu yok ki.
Pay istiyorum.
Yani.
Acaba film hangi oyunu?
Pekala. Ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. 300 yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Rafe ile konuşursun. Aç şunu artık.
Bence bizi kollayan birisi var dışarıdan. Belki de abimizdir ha o. Geçen şeyde gelen.
Mektup.
Geçen bölümde.
Por favor.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım.
Boynunu kırma yeter.
Evet. Amacım o zaten. Hey, istediğimi getirdin mi?
Evet, oraya sakladım.
Güzel.
Tezgahın altında, kutuların orada duruyor.
Oo, oraya kadar koşacaksın mı?
Yani. Götümde roket yiyor. <laughs> Şimdi.
Çocuk yol belli işte. Zorlama sağdan soldan.
Ya hayır bilmiyorum ki. Ne bileyim nereden gidiyor.
İşte böyle çok kolay bir iş.
Şimdi ben nerenin tepesine çıkacağım? Bak kuyu vardı, düşüyordum.
Uzun süredir şu tarz bir oyun oynamadım ya. Sanki canım çekti biliyor musun?
Böyle bu tarz oyunlar güzeldi işte tek başına oynadığın için. Aha kanca buldum.
Bingo. Şimdi iş başındayız.
Biz EV'yi oynadık ya.
He. Bu da düşebiliyor mu?
Ne keyif almıştım ya.
Düşmüyor. Düşmeyen bence. Düşerim de. Bence oradan gitmeyeceğim. Ha biz oradan geldik.
Zaten oradan git.
Nasıl oradan gitmeyeceğiz? Çocuk ben de her dediğime inanıyorsun sen daha. Baba zıplayacağım bak. Tutunacağım mı artık şuradan?
Öbür kutuya geç. Tutunur.
Ha şuradan gideceğiz ya. Ben de olmasam var ya.
Tamam, bu işimi görür gibi.
Boku yemiştim seninle beraber. Güzel bırak.
Oha. Buradan oraya mı atacağım?
İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım?
Ha, tabii ki oradan atmayacağım.
Hadi bakalım.
Heh, güzel.
Aşağı düşme.
Bir şey olmaz. Yeniden <laughs> başlarız. Kanca burada mı kaldı? Kalmamıştır herhalde. Almıştır. Güzel.
<laughs> Bakalım sen buna ne diyecek?
Maymun gibi adamsın ha.
Heh. Güzel. Alıştım ya biraz mekaniklerine. Ne yapıyorsun? Bak bak. Ya ben shift'le alışmışım hızlı koşmaya, tamam mı?
Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım.
Hızlı koşmaya çalışıyorum.
Shift burada parkur için mi?
Diyen evet. Şey tutunduğun yerden bırakıyor seni.
Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç.
Haydi. Nereden gideceğiz lan? Heh, şuradan. Çok da belli değil ha bu arada gideceğin yer.
Yok ya belli.
Tamam. Nereye gitmeli?
Bura biraz karışık duruyor da.
Altı çekmek için şu düğmesine bas. Ha. Oha.
Oraya mı açacağım?
Harbi bak. Çok iyi attı bu arada. Şimdi oradan mı çıkacağım ben? Başka seçeneğim yok gibi.
Bu binanın içinde bir şey yok değil mi şu an?
Yani yok.
Pekala, yalan yok.
Çıktık.
<laughs> Bu gerçekten harika.
Boşuna açtırmamış demek biz orayı. Nereden gideceğim lan? Ha. Aha. Tutun tutun. Bizim karakter de maymun gibi ha.
Aa, sen neler kaçırıyor böyle. İşte burası. Burns'ün hücresi. Hücre daha çok suite gibi. Tamam. Nereden başlasak?
Burası eskiden kullanılan bir hapishaneymiş.
Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simli simgeleri var.
Konuşamadım.
Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm.
Heh.
Hükümlerin tutulduğu falan.
J ile.
Ha. Simgenin bir kısmı.
Aha.
Hemen gidip geliyorum ben.
Tamam.
İşte diğer yarısı. Pekala.
Nasıl bir şey lan anlamadım.
Aha.
İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu.
Adamlar dinlememiz lazım bence. Aa bak, simge biri burada, biri de burada. Oha, ben burada şifre mi gireceğim?
Bu değil. Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı.
Oha. Bir şey değil mi? Ben bunları nasıl şey yapacağım? Çok şey var burada. Bak bence... He. Dur, anladım galiba bak. Bu çizgi var. X diyor. Yani üst çizgili burada yok. Nerede lan? Aha şu galiba.
Roma rakamıyla 10. Olmadı.
Not nereden açıyorduk lan?
Mektupta ne yazıyordu?
Bak. Bu işaretleri bulacağız. Bak şu 10 yazıyor. 11. Bu ne? Bu beynim durdu ama. Tek tek deneyeceğim ha hepsini en son. Ben mi malım acaba? 5 şey. Deneyeyim mi tek tek hepsini?
Ah, bu da değil. Ve Roma rakamıyla 2.
Keşke hepsine bir de seslendirme yapmasaymışlar.
Hayır. O yay simgesi neredeydi? Yay burcu. Roma rakamıyla 10. Akrep simgesi ve Roma rakamıyla 2.
Ha, 12. X ve 2 çizgi mi olacak o zaman? Bu değil. Aha bu.
10 ve 2.
Tamam.
X ve 2 çubuk. <clears throat>
Ne güzel buldum ya. Kesinlikle yardım almadım. Zaten biraz sırıtıyormuş o şeyin şekli.
Vay, bak sen şu işe. Digna factis recipimus.
İyi güzel. Al.
<laughs> Sanırım buldum. Pekala. Geri dönme zamanı.
Bu kadar mıydı?
Oğlum biz bunun için mi geldik lan?
Hadi.
Haydi.
Ah, İlk adıma dikkat etmeliyim.
Eşek düşüyordu. Şimdi tamam. Ananı satayım, ben niye onu bıraktım? Çık yukarı, çık yukarı. Kancı yapacağız. Tamam.
Ve iniyoruz.
İyi, güzel.
Sırada ne var?
Sallanacağız galiba. Anam. Heh. Güzel tuttuk. Biz buralardan gelmedik lan. Tamam.
Alo.
Heh.
Biliyorum çok bahsettim ama midemin durumunu sana şöyle anlatayım.
Rafe geçsin de görelim.
O aldıklarımız var ya
Evet.
hani bir şeyler kalmıştı. Elimi bile sürmedim. Normalde 2-3 gün evde öyle kalmazdı onlar.
Ay omzum gitti.
Bilmiyorum.
İşte Vargas. Ben de pay isterim. Ha, ben de alırım. Görürsün payını şimdi.
Adamı mı arıyorsun?
Yo, biz gittik içeride şeyde bir şey bulduk böyle harmak mı denir ona?
Ah, siktir. Hayır, hayır, hayır.
Gerilmiş biri. Galiba işte hazine.
He.
O kadar şeyi biz yaptık.
Başardım.
Bir adama mı vereceğiz? Oldu.
Oyun sarıyormuş ha.
Oyun güzel. Bence. Keyifli diye düşünüyorum ya. Bilmiyorum. Belki seni sarmayabilir ama YouTube'a atacağım için oynayacağım.
Abicim şöyle şu tarz yo, şu tarz iki kişilik bir oyun olacak.
He, o işte o güzel de. Böyle bir tarz oyun iki kişilik biraz zor olduğu için yapmıyorlar. Yani bunu beraber oynamak bayağı da bir şey istiyor, emek istiyor yani.
İşte şimdi oldu.
Hikayeyi de değiştirmeleri gerek. İster istemez biraz.
Yani ya Dying Light mantığı olsa belki.
Başardın. Ne buldun peki?
Hadi bir şey yoktu da.
Drake.
Bir şey yoktu da. Söyle onu.
Ne oldu?
Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım.
Emin misin? Doğru yere baktın değil mi?
Hiçbir şey yoktu.
Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır.
Bilemiyorum.
Hı, güzel güzel söylemezsin.
Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi.
Olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü.
Tamam, harika, harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de Sam'le konuşayım. Evlilik konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki.
Tamam, ben gidip dosyalara bakayım.
Tamam.
Arkanı dön.
Evet, tamam.
Sam dediği kim acaba?
Pekala.
Biz niye hapishanedeyiz?
Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul.
Tamamdır.
Bu şeyi almak için mi?
Hırsızlıktan hapishanedeyizdir de.
Gringo!
O gardiyan heh, ben de onu söyleyecektim.
Eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam bir hafta hücreden çıkamazsın.
Bizim üzerimizden para kazanmak için mi bize işbirliği yapıyor?
Oyunculuğun fena değilmiş Vargas.
Yoksa başka sebebi de var mı?
Olabilir.
Neredeyse benim kadar iyisin.
¿Ah?
Mierda.
Te puedo decir, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad?
Hijo de puta.
Kesin kavga çıkar buradan.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Üstümüzdeki şeyi şey yapsaydık bir.
Para ti.
Ha bu mu acaba konuşacağımız kişi?
Güzel benzetmişler seni, iyi misin?
Ofiste normal bir gün işte. Hadi.
Hey, dur, dur, dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi?
Sen haklıydın.
<laughs> Hayır, biz haklıydık.
Sen anlamaya başlasana yavaştan.
Şimdi sadece Rafe'i bulmamız.
Ah Rafe.
Lütfen başlama, lütfen.
Ah, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor.
Ne dedin?
Burası için ne kadar uğraştık?
Dedim şeyi Musa'yı falan arasana.
Hı?
Bazı ipuçları yakaladık.
Hayır, yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok.
Tamam.
Şunu kabul et. Rafe yoksa Vargas da yok. İçeri girmeyi unut.
Ha, Vargas demişken bir sorunumuz var.
Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni?
Evet, girdim.
Hmm.
Ama mektup okuduktan sonra.
Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor?
İşten pay isteyecek kadar.
Ah, siktir. Rafe bunu başkaları da duyacak olursa...
Tamam, Vargas konusunu halledeceğim, merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım.
Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi.
Tamam.
Bunlar Vargas'la mı iş yapıyor bu bizi götüren bir şeyle, güvenlikle? Yakışıklı güvenlik.
Pekala, etraf temiz.
Tamam, evet, göster bakalım.
<laughs> Vay anasını.
Hey.
Alabilir miyim?
Dikkatli ol ama, tamam mı?
Bak bunu bulduk içeride.
Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış.
Musa Bey evde değilmiş.
Güzel bir işçilik.
Otobüse bineceğim falan şimdi diyordu.
İçi boş bunun.
Eve geçmesine kadar sürer bilmiyorum.
Avery'nin adamlarından biri neden ucube haçı saklama zahmetine girmiş ki?
Muhammed Bey'i de zaten arayamıyoruz. Bey özel birisi olduğu için size beni engellemiş.
Ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil.
Ha? Evet, haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki?
Alttaki yazıyı oku.
Aa. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini...
Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız.
Bak sen.
Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte.
Satacak mıyız acaba bunu?
Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet. Ne oldu? Bir şey buldun.
Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da.
Bir dakika. Avery en son İskoçya'da görülmüş.
Bu bir rastlantı olamaz değil mi?
Doğru.
<laughs>
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım.
Kaçacağız herhalde.
Aa.
Ha.
<laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas Caneste.
Aha bıçağım var lan arkasında. Aa bak bir şey var arkasında.
Tamam mı? Ha?
Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales!
Hey bakın ne diyeceğim.
Söyledim ya.
Tamam.
Aha. Aha. Durun lan.
Anlaşılan hepsi sekiziz.
Vur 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 vur. He. Oy.
Kendi adamlarından vurmadım orada.
Var mı lan acaba öyle? Yoktur herhalde.
Buenas noches.
Bence de yok.
Yuvarlanabiliyor muyum? O güzel. Güzel güzel dövdük ha. Haydi.
Belki animasyon olarak devamında sana bıçak çektiği bir sahne vardır ha.
Bilmem 3 kişiyiz ama şu an iyi gidiyorsun. Güzel.
¡Rómpanle su carita chula!
Oha hala daha çoklar. Oğlum bu kadar kişi vurdum lan ben. Haydi.
Acaba burada çok dayak yesen yine ölüyor mu yoksa farklı bir şey mi oluyor?
Bence bir şey oluyordur.
Yardımın lazım.
Haydi.
Sağ ol.
Ben bunu inat ettim. Ben bunu döveceğim. Lan yeter lan, bu adam var ya, vuramıyorum buna. Bak hele.
Biz bunu demek zor modda oynasak.
Ben de diğerini döveceğim o zaman.
Gelene geçene vuruyorum ama sanki hiç eksilmiyorlar.
İşlemiyor. Hepsi de kel.
Baksana beni kovalı he. Hepsi de kel. Peki de bu simgedir lan adamların.
Olabilir.
Lan yeter lan.
Oğlum zevkli duruyor ama ha.
Ölüyorum. Oğlum bu adama niye hiçbir şey olmuyor?
Tamam Estara.
Ya basta de hablar.
Oy.
Aha sana saplayacak.
Hepsi saplıyordu az kaldı. Güzel olurdu.
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin.
¿Qué es esto?
Bana ver.
Aa.
Kaçak mal mı sokuyorsun?
Vargas.
Sus ulan!
Neyse ki bizim adam oldu.
Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine!
Adama yalan söyledik, yakalandık.
Bu gringoyu ofisime getirin.
He.
Yürü.
Şimdi adam bize ya güvenmeyecek ya şu olacak. Sıkıntı yaşayacağız şimdi.
Siz çıkın. Çıkın dedim.
Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik orada.
Hala ölebilirsiniz.
Vargas. Ciddi misin?
Kesin alacak bunu bizden.
Aa, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne?
Ne diyebilirim, ben koyu bir Katoliyim. Üzerimde hep haç taşırım.
Çok komik.
Hey, bak bu değersiz değil mi?
Salağa mı benziyorum ben?
Tamam, yeni anlaşmamı istiyorsun. Olur ama haydut gibi davranmayı bırak.
Deri tetik şerifi var adamın.
Silahı yerine koy.
Değil mi? Adama bir de emir veriyoruz.
Sağ ol. Sana şey verelim ha. %10.
Hayır, yarısı.
Oha.
İşin çoğunu biz yapıyoruz. 20. Ve biz olmadan asla bulamazdın.
25 diyelim. Eşit olsun.
Hı. Böyle önemli sahne olursa mesela ne olacağı bir anda belli olan
25. Sizce de adil mi millet?
Kabul edilebilir.
çok belirgin tepki vermemeye çalış. Ben gecikmeli izliyorum.
Tamam, olur.
Heyecanını aşırıda kaçırma.
400 milyon güzelce dörde bölünüyor.
Değil mi?
Galiba anlaştık ha?
Evet Rafe, anlaştık.
Bir daha bana kazık atarsan.
Heh. Oy, çok güzel yaptı. O bıçak, o silah sıkmazsa iyiydi.
Bu da sıkıntı olacak şimdi.
İşte bu kadar.
Rafe, aklını mı kaçırdın sen?
Öğrenmek ister misin?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Plana bağlı kalacağız.
Aha ya kaçıracağız ya boku yedik.
Bu planı daha iyi miydi?
Beni izleyin.
Hadi.
Muhtemelen bu kısımda hapishaneden kaçıyorsun artık.
Hadi.
Evet, YouTube bu bölümün sonuna geldik. İzlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu burada keselim.
Abicim en heyecanlı yerinde durdurulmaz.
Evet. İşte en heyecanlı yerinde keseceksin ki diğer bölüm izlensin. Bence güzel şu an.
Neyse tamam.
Güzel ya, oynarız sonra.